Merhaba arkadaşlar, Ustam Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere benzin ve sudan gaz elde etmeyi, bu elde ettiğimiz gazla araba çalıştırmayı göstereceğim. Ee, bir önceki videoda hatırlarsanız, bunu da arkaya alalım hemen. Arkamda görmüş olduğunuz bir önceki videoda hatırlarsanız benzin ve sudan gaz elde edip piknik tüpü çalıştırmıştık. Yeterli bir gaz elde ettiğimizi düşündük ve bunu arabaya bağlayıp bağlayamayacağımızı e, düşündük ve bunu bağlarız dedik. Ve arabaya bunu bağladık. Bayağı bir uğraştan sonra, yani bayağı bir deneyden, bayağı bir uğraştan sonra arabayı yerinden kaldırmayı, arabayı sürmeyi başardık. Ee, bakalım nasıl yapmışız, araca gazı nasıl bağlamışız, nasıl çalıştırmışız. İsterseniz o videoya geçelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, bu tarz videoların devamlılığı için ve attığımız videolardan haberdar olmak için bizi takip edebilirsiniz. Vermiş olduğunuz desteklerden dolayı herkese teşekkür ederim. Ee, hemen videoya geçelim, bakalım nasıl yapmışız.
Throw your hands up if you with it, drop it.
Ee, daha önce cam kavanoz denedik ama şu dibinden hava aldığı için e, tam bir randıman vermedi. Arabayı çalıştırdı ama tam bir randıman vermedi. Biz bunu arabaya takıp dolaşmayı düşünüyoruz. Şu an çalıştı, o yüzden videoyu başlattık. Hemen tekrardan gazımızı şu söktüğümüz, çekersen bunu gazdan söktüğümüz yere, yani karbüratöre giden yere bağlıyoruz tekrardan. Şöyle bağlayalım. Şöyle bağladık. Şimdi şuradan çalıştıralım. Ben çalıştır dediğimde sen çalıştır, arabayı çalıştıralım. Şuradan hafifçe gaz verelim. Karbüratörden gaz verdik. Görmüş olduğunuz gibi rolantide çalıştırdık motorumuzu. Gazımız buradan geliyor. Gazımızı söktük. Bu gazı kapattık içeriden. Sadece gaz buradan geliyor ve rolantide şu an bu şekilde sistem çalışırken, sistem bu şekilde çalışırken çalışıyor. Motoru da gösterelim sanki çalıştığına dair şöyle. Bayağı bir denedik, bayağı bir uğraş verdik arkadaşlar motoru çalıştırmaya. Hortumumuzu bu şekilde bağladık. Şimdi arkadaşlar Şu parçayı pompaya takıp ayarlanabilir hava olması nedeniyle e, gazla beraber buna da bastıkça araba yürüyecek. Gazı bu şekilde kontrol edeceğiz. Şimdi bunu bağlayıp arabayı çalıştıracağız arkadaşlar. Bağlayalım bunu da buraya.
Bağla bakalım.
Hortumu şuraya taktık. Ee, bunu buradan keselim. Şunu da buraya taktık.
Hava tabancası. Evet.
Yani şu an araya biz hava tabancası oluşturduk. Neden oluşturduk? Gaz verdiğimiz e, ayağımızdan gaz verirken bununla da aynı şekilde şu şekilde gaz vereceğiz ki araba o şekilde yürüyecek. O şekilde e, gazı kontrol edeceğiz. Şimdi dilerseniz arkadaşlar bunu bunları içeri alalım. E, kanki sen çekmeye devam et. E, o öbür taraftan açılıyor. E, şimdi şöyle gazımızı bağladık.
Düzen daim şeyinde su kalmamış.
Şu da zaten aküden aldığımız pompanın elektriği, hepsini içeri taşıdık burada. Buradan çalıştıracağız arkadaşlar. Göstere göstere arabayı süreceğiz, turlayacağız. Kaç basıyor ona bakacağız arkadaşlar. Şöyle hemen şunu da kaputu da kapatmadan şöyle koyalım ki hortumlarımız ezilmesin. Kaputu ona göre kapatalım. Şöyle
Kapatalım.
hortumları ezmeden
Kapıda zarar vermesin. Herkes işine baksın oğlum ben.
koyduk. Şu araya koyalım ki şunları ezmesin bizim hortumlarımızı. Yani sebep bu. Bunu koyduk ki hortumları ezmesin.
İçeride, içeride yolcumuz da var diye göster.
Evet, içeri yolcumuzu da aldık. Herkes sabahtan beri bizle beraber çalışıyor. Tüm caddeye teşekkür ederiz. Yani sevinçle bekliyor herkes bu olayı. Bunun tanıtımını. Ee, hemen kamerayı alayım. Sen aç, basılı tut oradan kanki. Şimdi sen onu al.
Bas çalışsın İsmail abi.
Bastığın ortamda bastığın ortamda gitmemiz gerekiyor.
İsmail abi bas çalışsın.
Evet.
Evet arkadaşlar. Stop ettik, tekrardan deniyoruz. Evet. Tam basılı tut, çek, ayağıma, ayağıma bak kankim. Verdiğim gaza göre oradan hava vermen gerekiyor. Yoksa gidemeyeceğiz. Arkadan araba geliyor. Evet, şimdi yürüdük arkadaşlar. İkinci vitesimizi atalım. Şöyle hafif hafif gidelim. Önümüzde araba olmaması gerekiyor. Ee, düz bir yol bulursak kaç bastığını da gösterebiliriz ama ışıklar var ileride. Şuradan hemen petrole dalalım. Çekilin. Acemi şoför geliyor. Evet kanki.
Bayağı bir benzin koktu ortalık. Yapacak bir şey yok. Kanıtları sağlamak için böyle bir video çekiyor. Müziği kapatalım. Evet. Şimdi şu yolda kaç bastığına bakıyoruz. Sonuna kadar bas gazın kankim. Ben de buradan basıyorum. İbreye tut kankim. Evet, ışıklara geldik. kırk gördük kankim. kırkı gördük. Işıklarda durmak zorundayız. Hafif basılı tut kankim. Ben de gaza o şekilde basıyorum. Ayağıma bak. Ne kadar gaz veriyorsam o kadar hava ver. Ya iki kişi araba sürürse anca bu kadar olur. Bir de kalkabilirse araba buradan. Evet, bayağı bir kaldırdık arabayı. İkinci vitesimizi atıyoruz. Ee, şu an arkadaşlar kırkı gösterebiliyor arabaya en son. Sallama yapıyor, silkeleme yapıyor arabamız. Yapacak bir şey yok. Bayağı bir denedik, buna şükür diyor. Yola devam ediyor. Evet, şuradan dönersek herhalde dükkanın önüne doğru çıkarız. Kankim ayağıma bak, gazı ona göre ver, elindeki gazı, havayı ona göre ver. Gazla, e, gazla havaya aynı orantıda basmanız gerekiyor arabanın gidebilmesi için. E, kankimin elindeki gaz ne kadar veriyorsa havayı biz de o kadar vermemiz gerekiyor. Çok şükür dükkanın önü gözüktü. Dükkanın önüne şöyle hemen bir yanaşalım. Evet. Dükkanın önüne yanaştık. Şöyle yavaş bir şekilde kapattık. Kapattık hemen. Onu da kapat kanki, şuradan hemen çıkalım bakalım. Sistemimiz yerli yerinde duruyor mu? Evet, sistemimiz yerli yerinde duruyor. Bu da burada. Şu şekilde, bu da araya koyduğumuz düşmesin diye hortum. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilk testimizi denemiş olduk. Arabayı çalıştırdık. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz e, desteklerden dolayı teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Evet, suyumuz kaynıyor. Benzinimiz kaynıyor. Sadece hava yoluyla buraya bu şekilde. Dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Bu işlemi yaparken yani sağlam malzemeler kullanın. Şu tüp başlığının dibine giren e, şu an yanmaz bir plastik hortum kullandım orada. Sağlam kullanın siz de. Şu şekilde yani ocaktan daha rahat e, bir şeyler pişirebilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle hemen tekrardan göstereyim. Suyumuz saf su. Benzinimiz, ya saf su diyorum ama suyun ne olduğu hiç önemli değil. Bak hava kesildikçe, şu an havamız kesildikçe direkt sönüyor. Biz ama hava verdiğimizde, buradan hava verdiğimizde tekrardan yanacak. Buraya bağladığım bant pırtmış. Hava kesildi. Hava kesilince söndü. Nedir? Tekrardan bandımızı bağlayalım. Tekrar yakalım arkadaşlar. Güçlü yandığı için fazla hava verirseniz çok güçlü yanar. O yüzden az bir hava vermemiz lazım. Bant da tutmamak için artık kendini çok zorluyor. Evet arkadaşlar. Ama bizim hemen hava vermemiz gerekiyor buradan. Şuradan hava veriyorum arkadaşlar. Kompresöre bağlı. Evet, şöyle çok az bir benzin havasıyla defalarca yemek pişirebilirsiniz. Şöyle yaklaştırayım. Burayı da tutmasam gidiyor.